Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. iki bin yirmi dördün ilk videosu kırk yaş ve üzerine geliyor efendim. Sizler için Ocak ayının ilk haftasına özel fincanımı kapattım. Bakalım fincanımız kırk yaş ve üzeri olan abonelerim için ilk haftaya özel, ocağın ilk haftasına özel neler gösterecek, neler söyleyecek. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili takipçilerim. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı alacağız. Çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Lütfen şöyle bir göz atın sizler. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bilginiz olsun. Bana ulaşıp kendi kişisel randevunuzu da oluşturabilirsiniz. Şimdi herkes fincana göz attıysa hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Biraz karışık, yoğun, yani daha doğrusu böyle hani karışıklıktan ziyade yoğun bir hafta gibi. Yani iki bin yirmi dörde bir böyle haldır huldur bir <laughs> giriş yapılmış gibi görünüyor. Ee, sevgili ablalarım, abilerim, bir işler güçler var, halledilmesi gereken, gidilip gelinmesi gereken yerler var gibi, insan kalabalıkları var. Ee, katılmanız gereken davetler mi var, böyle katılmanız gereken düğündür, nişandır, böyle organizasyonlar mı var bilmiyorum ama hem insan olarak böyle etrafınız çok kalabalık görünüyor bu hafta. Hem de kendi işleriniz biraz böyle e, yoğun, her zamankinden daha yoğun olacak gibi. Yani ben evimde e, işte tadilat düşünüyorum, değişiklik düşünüyorum diyenler varsa aramızda e, bunlara böyle bir başlangıç yapabilirler. Çalışan e, sevgili takipçilerim iş hayatlarında böyle iki bin yirmi dört ile birlikte bir yoğunluk gelebilir. E, ama dediğim gibi böyle yoğun bir hafta olacağını net olarak söyleyebilirim. Ayrıca ben harf vermeyi çok sevmem ama adınızda ya da soyadınızda T harfi, Trabzon'un T'si ve noktalı harf, İ gibi, yumuşak G gibi, e, Ç gibi böyle noktalı harf mevcutsa kafanızdaki bir soru işareti de bu hafta aydınlanacak. Yani belki birisiyle alakalı kafanıza takılan bir şey var, bir mesele var. O aydınlanabilir. Ee, bir durumla alakalı kararsız e, duruyor olabilirsiniz. Bir durumla ilgili böyle kafanızda e, bazı sorular e, var olabilir. Onlar aydınlanabilir. Yani böyle kafanızda var olan bir soru işareti bu hafta, tekrar ediyorum, adınızda ya da soyadınızda Trabzon'un T'si ve noktalı harf, İ gibi, yumuşak G gibi bu harfler olanlar e, böyle bir, bu soru işaretinden kurtulacaklar. O soru işareti aydınlanacak gibi duruyor. Ayrıca bakın dişlerinizi sıkıyorsunuz. Bir şeye çok sabrediyorsunuz. Belki birine, belki bir olaya, belki bir duruma. Ciddi manada hani böyle deriz ya bazen patladım patlayacağım. O, o duruma gelmiş gibisiniz. O misal hakikaten patladınız, patlayacaksınız. Dişlerinizi artık sıkar durumdasınız. Ee, sabrınızı zorlayan bir durum var ya da bir kişi var. Ee, bu hafta o sizi yine zorlayabilir. Yani bu bir kişi ise örneğin, e, örnek veriyorum şu anda evladınız. Bir, bir konuda işte sabrınızı zorluyor sizin, e, sevgiliniz, eşiniz, bilemiyorum. Bu hafta yine e, bu sabrınızı zorlar gibi duruyor. Ya da bir olay var, çözülmesini bekliyorsunuz, hallolmasını bekliyorsunuz. Hani bir türlü böyle artık sabırsız davranıyorsunuz belki o duruma karşı, bir an önce olsun, hallolsun, çözülsün diye. Ee, yani bu hafta yine e, sınanabilirsiniz bu durumla alakalı. Bu dışarıdan geçen ne? Bu ben anlamıyorum bu ses. Yani dikkatimi de dağıtıyor, kusura bakmayın. Ee, hakikaten çok kalabalık bir caddede oturuyorum ve bu seslerin önüne asla geçemiyorum. Ve bunun da ne olduğunu da bir türlü çözemedim. Ara ara böyle bir bağırıp bağırıp duruyor burada. Şimdi ayrıca bakın ikili görüşmeleriniz de var. E, ikili görüşme illaki hani böyle resmi bir görüşmeden bahsetmiyorum. Yani bir iş görüşmesi gibi. Bu e, bu arada bu da olabilir elbette bazılarınız için ama e, benim burada hissettiğim hani böyle eski bir dostla bir araya gelmek, aileden birileriyle bir araya gelmek ama ikili ikili yapılacağınız görüşmeler, e, ikili ikili buluşmalar. Yani siz ve e, bir arkadaşınızla bir yerde buluşmak gibi, siz ve bir e, akrabanızla bir yerde buluşmak gibi böyle bir ikili yapacağınız birkaç tane görüşme olacak bu hafta. Ve ayrıca kendinize yeni yollar, yeni haritalar belirlemişsiniz. Belki de iki bin yirmi dördün gelmesiyle birlikte hani hepimiz gibi, herkes gibi şöyle bir yol izleyeceğim. iki bin yirmi dörtte şunu planlıyorum, şunu hedefliyorum gibi böyle bazı yol haritaları belirlemiş gibisiniz kendinize hayat yol, yolunuzda. Ee, tabii ki hani bunların hepsi bu hafta olur diyemiyoruz. Bu açıkçası polyanacılık olur. Fakat bu hedeflerle ilgili e, iyi bir ım, gazla diyelim biz buna ilerliyorsunuz. Yani bu hedeflerinizin önü açık. Bunu da söylemek isterim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken elbette bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Ocak ayı videolarını çekmeye başladım. Birkaç tane konu başlığını çektim biliyorsunuz ki bilmeyenler varsa e, kanalın videolar kısmına girerek hem güneş burçlarını hem yükselen burçlarını da mutlaka dinlesinler. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu hatırlatmayı da yapalım ve herkes gördüyse yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın Karışık e, dedik ya fincan için, daha doğrusu yoğun dedik ya. E, evet bir yoğunluğunuz var ama iç dünyanızda o kadar rahat ki, iç dünyanızda o kadar huzurlu ki. E, <coughs> yani sabrınızı zorlayanlar belki olacak, belki e, kalabalıklar olacak, e, belki işler güçler biraz böyle e, birikmiş, onları halletmeye çalışacaksınız ama Ocak ayının ilk haftası sevgili kırk yaş ve üzeri olan takipçilerim iç dünyanız anlamında çok huzurlu geçecek gibi duruyor. Yani hiçbir şeyin vicdanını yapmadığınız, kendinizden emin olduğunuz, içsel olarak mutlu olduğunuz bir hafta olacak Allah'ın izniyle. Bu anlamda çok güzel çıkmış. İç huzurunuz çok yerinde görünüyor. Bunu çok beğendim. Bunun yanı sıra bakın, hani siyahla beyaz gibi iki durum var hayatınızda. Biri hakikaten enerjisel olarak sizi yiyip bitiren birisi var. Yani bunu belki reel anlamda yapıyor. Belki gerçekten hani böyle e, anlattıklarıyla, söyledikleriyle, konuşmasıyla belki gerçekten beyninizi yiyor. Belki enerjinizi tüketiyor. Yani siz bile farkında olmadan e, kötü enerjilerle, nazar enerjisi diyelim buna. Bir de bir kişi daha var. O da hakikaten size böyle pozitiflik üzerine pozitiflik katıyor. Ee, <laughs> böyle bir siyahla beyaz durumu hakim hayatınızda bu hafta. Yani bir yerden birisi böyle enerjinizi emip sömürürken diğer e, taraftan da enerjinize enerji katacak bir e, insan var. Siz bu ikisinin arasında biraz böyle gel gitler yaşayabilirsiniz. Yani e, bir anda böyle enerjiniz çökebilir. Sonra o e, size keyif veren ya da işte enerji katan insanla görüşüp hop yeniden bir neşelenebilirsiniz. Kötü enerjilerden kendimizi koruyoruz. Bunu hep söylüyorum. Enerjilerle de çok haşır neşir olan biri olarak, e, enerji çalışmaları yapan biri olarak e, enerjimizi koruyalım efendim. Hiç böyle bizi aşağıya çeken, e, negatiflikleriyle bizi şişiren kişileri lütfen hayatımıza dahil etmeyelim. Dahillerse de hayatımızdan defedelim. Bize buradaki gibi tıpkı e, pozitif insan lazım. Pozitif e, neşe verecek, pozitif e, anlamda destek olacak e, insanlar lazım. Sizin de hayatınızda var gibi görünüyor maşallah diyelim ve bu hafta o kişinin de e, o enerjisini çok iyi bir şekilde hissedeceksiniz ve duygusal bir an, duygusal bir gün, duygusal bir saat yaşamanız da mümkün. <coughs> Böyle duygusallıkla gözlerinizin dolacağı bazı durumlarda yaşanabilir bu hafta diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu Fallardan faydalanabilsin. Boğazım da hala düzelmedi. Ee, nasıl bir hastalıksa büyük bir salgın var. Herkes de dikkat etsin lütfen. Hala konuşurken zorlanıyorum. Şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz kırk yaş ve üzeri olan sevgili takipçilerim için karıştırıyorum. Bu enerjiye e, çok inanıyorum. Bu kartların enerjisine çok inanıyorum. Bakalım size melekler nasıl bir mesaj verecekler. Bu melek enerjisini hayatınıza çekmek için kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın diyorum. Bu e, önemli çünkü aramızdaki alma verme dengesi için önemli. Ve tabii ki bu videoların devamı için çok önemli. Videomu beğendiyseniz realde de lütfen beğenin. Hem bana destek olun, hem aramızdaki alma verme dengesini kurun. Hem de dediğim gibi kanalıma abone olarak bu enerjileri, güzel enerjileri hayatınıza dahil edin. Sevgili takipçilerim, herkes hazırsa melek mesajınızı çektim efendim. Wow, yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor. Bakın yeni yılın ilk videosunda, iki bin yirmi dördün ilk videosunda siz değerli kırk yaş ve üzeri olan takipçilerime gelebilecek en güzel kart geldi. Ee, içinde bulunduğumuz enerjiyi anlatan en güzel kart geldi. Ee, yeni bir yıl demek, yeni heyecanlar demek, yeni hedefler demek, yeni umutlar demek. Ee, bununla birlikte bize burada melekler diyor ki sen artık iyi bir dünyayı, iyi bir dünyada yaşamayı, kendi dünyanızdan elbette bahsediyorum, hak ettin. Ve bu dünyanın içinde ışık da olacak, bolluk da olacak, güzellik de olacak diyor. Biz de senin arkandayız diyor. Daha ne desin? Çok beğendim. Eminim ki sizler de çok beğenmişsinizdir. Efendim burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir suçlisan ettiysem ki e, eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak, sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.